Hanımlar, beyler, hepinize iyi sabahlar diliyorum. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi çok değerli bir konuğum var. Bugün konumuz diş sıkma. Herhalde 10 kişiden 7'sinde 8'inde sanki diş sıkma var gibi geliyor bana. Özellikle pandemi sonrası çok fazla oldu. Şimdi çok değerli bilgiler alacağız kendisinden. Uzman diş hekimi Doktor Funda Özsarı şu anda yayın konuğum. Funda Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizinle hep güzel böyle insanların merak ettiği konulara değiniyoruz. Çok da güzel oluyor. Bugünkü konumuz da diş sıkma.
Çok keyifli. Kesinlikle zaten siz girişi çok güzel yaptınız. <chuckles> Böyle bir dinledim. Her 10'dan kaç diyecek acaba diye doğru söylediniz biliyor musunuz?
7-8 değil mi? Var.
Kesinlikle doğru.
Var.
Oran çok yüksek maalesef.
Çok var. Çok yüksek. Genellemeye de kim bilir daha da hani sizler daha iyi biliyorsunuz tabii.
Kesinlikle bu bir de sıktığını bilenler.
Evet.
Sıktığını bilmeyen de çok kişi var.
Bilmeyen de çok başı ağrıyor mesela. Neden ağrıdığını bilmiyoruz.
Evet.
Finalinde diş sıkma çıkıyor.
Diş sıkmaya bağlanıyor.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ayağın basmasını bile biz pilateste postür analizi yaptığımızda mesela ayağı sağa sola basıyor, iç tabanı. Diş sıkmayla alakalı. Çıkıyor biliyor musunuz?
Gerçekten.
Evet.
Şimdi ben de size aslında bu konunun sonunda onu kesinlikle soracaktım. Bizler diş hekimleri olarak diş sıkmaya çözüm önerebiliyoruz ama biz kendi alanımızda sınırlıyız. Kendi alanımızda çözümler önerebiliyoruz.
Tabii.
Bazen şöyle diyorum, fizyoterapistler de farklı yöntemler öneriyor. Size onu soracaktım. Acaba kas hareketleriyle de onu durdurabilmek doğru mu diye. En son size bunu soracaktım.
Evet.
Baştan geldi. Şimdi şöyle, diş sıkma kesinlikle ne dedik? Sayı oran olarak çok fazla. Bunlar kendini bilenler, sıktığını bilenler ve fark edenler. Ama bir de bilmeyenler var. Bazen mesela bize koltuğa hastamız oturur. Ağız içerisinde bulgular bağırır. Ben de çok fena diş sıkması var diye. Nasıl anlarız biliyor musunuz? Dişlerde aşınmalar olur. Dişler normalde tepecik tepeciktir. Şöyle şu parmaklarımızın şuraları gibi tepe tepe, tüberkül tüberküldür. Bunlarda düzleşmeler olur, aşınmalar olur.
Hı hı.
Bazen negatife dönmeler, çukurlaşmalar olur. O kadar ilerler. Ya da dişlerde çatlaklar başlar. Mesela hastamız der ki ben de hiçbir sorun yoktu, mis gibi dişlerim vardı ama şu an dişimin ortasında aynada bir çatlak görüyorum. Dişte çatlak başlar, dolgu kırıkları. Ya ben dolgu yaptırıyorum, kimsenin dolgusuna bir şey olmuyor fakat benimki sürekli kırılıyor, sürekli çatlıyor, yeni yerden dişim kırılıyor, yeni dolgu yaptırmak zorunda kalıyorum. Ya da kaplama kırıkları.
Ya da.
Kimi hasta kaplamasını 10 yıl, 15 yıl sorunsuz kullanır. Kimi hasta gelir 3 yıl sonra, 2 yıl sonra benim kaplamamda kırıklar oluşmaya başladı diye. Bunların hepsi bize aslında sıkmanın ağız içi bulgularından bazıları. Diş eti çekilmesi. Hiç alakasız dersiniz ama net olarak diş sıkma kemik kaybı ve diş eti çekilmesine neden oluyor.
Evet, evet. Hı hı.
Bir de dış profilden hastaya baktığımızda da aslında sıktığını fark edebiliyoruz. Bunu hep şu örneği veririm ben hastalarıma. Bodycilerin kol kasının gelişmesi gibi. Nasıl şişer ya?
Bizim maseter kasımız da öyledir. Çok net.
Şimdi o zaman beni analiz edin Funda Hanım.
Yani <chuckles>
Ben sıkıyor muyumdur?
sizin şu an keyifli duruyor ama gelip bir dokunmam lazım. Sıktığınızdaki
Sağlam sıkıcıyım.
sertliğe bakmam lazım. O çok önemli.
Evet ama bir rahatlattım. Yani bayağı bir mücadele verdim.
Harika.
İki dişim gitti.
Emek istiyor.
Evet.
Kesinlikle emek istiyor. Yani kendi kendine.
Evet.
Şöyle, şunu da söyleyeyim. Aslında sıkmanın %90-95'i bruksizm kaynaklıdır. Bruksizm dediğimiz şey de maalesef psikolojik olarak diş sıkmadır. Yani aslında olay birazcık burada başlıyor ve burada bitirmemiz gerekiyor.
Tabii tabii. Evet.
Ama şimdi maalesef ki günlük rutinlerimizi, günlük yaşayışımızı çok da fazla değiştiremeyeceğimiz için, belki de bunu değiştirmek yıllar süreceği için bizim kısa vadede hastalarımıza bir şey sunmamız lazım.
Çok doğru.
Bizim dişleri korumamız lazım. Şimdi hep hastama şunu derim. Ben size dişinizi korumak için sıkmanızın ağzınıza etkisini düzeltebilirim. Ama lütfen sizin sıkmanıza neden olan psikolojik sıkıntınız neyse onu çözün. Çünkü bunun kalbinize de zararı var. Çünkü bunun beyninize de psikolojinize de zararı var. O kısmı da siz ele alın derim.
Hı hı.
Hiçbir zaman sıkma tek yönlü değildir.
Değil.
Bazen gerçekten ortodontik anlaşılmıyor maalesef.
Ama gece anlaşılmıyor ya Funda Hanım. Gerçekten anlaşılmıyor. Benim öyle gitti yani.
Bazen
Hani ben gündüz sıkan biri değilim.
şey de oluyor. Mesela sabah kalkıyorsunuz. Biz hep bunları sorarız ya. Baş ağrısı, şakak ağrısı, eklem ağrısı, kemik ağrısı, boyun ağrısı. Hocam yok bende diyor hastam. O da yok. Bazen sadece sıkma olmuyor biliyor musunuz? Dayayıp bir noktayı itekleme oluyor.
Aa.
Belki sizde o da olmuş olabilir. Yani biz sıkmayı hep sanki kitleme olarak düşünüyoruz. Diş dişe basacak ve kitlenecek.
Hı hı.
Hayır, olduğu yerde olmuyor bazen. Çene bir tarafa kayıyor ve orayı kilitliyor. Orada bir dişe dayanıyor. O dişin canını çıkarıyor.
Canını çıkarıyor.
Evet.
Evet.
Belki sizde o da olmuş olabilir.
Belki de evet oldu yani. Ben de yaşadım bunu. Ama şimdi böyle çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Çok hani kontrol altında olabildikçe tutup onu rahatlatmaya hani şey yapmaya çalışıyorum ki bir de buralar güç çok şey oluyor dediğiniz gibi kaslar
O çok önemli. Farkındalık. Çok hızlı geri dönüyor. Çünkü çok çalışıyor.
çok çalışıyor.
Yani sürekli günde en az 3 öğün yemek yiyoruz. Bu arkadaş pıtır pıtır çalışıyor. Yani sürekli kuvvet veriyoruz. Bir de sıkmada şöyle bir handikap var. Normalde biz diş dişe değdiğinde yiyecek ezebiliyoruz.
Evet.
Ama sıkan hastalar nasıl yapıyor biliyor musunuz?
Ay, evet.
Böyle yemek yiyor. Yani basa basa ve mesela diyelim botoks yaptırdı hasta maseter kasına. Eve gitti, sıkması azaldı. Bu sefer şu şikayetle geliyor. Çiğneyemiyorum. Ben yemek ezemiyorum. Havuç özellikle. Havuç ezemiyorum, yoruluyorum, çiğnemiyorum.
Özlemiyorum.
Aslında bu şu, beyin o kadar şuna alışmış ki Onun hayal ettiği, onun belleğinde olan kuvveti vermiyorsanız size uyarı gönderiyor. Hayır, çiğnemiyorsun. Sen şu an çiğnemiyorsun. Az daha bas, az daha bas diye. Basamıyorsunuz, maseter izin vermiyor. Çünkü siz ona bir önlem aldınız. Orada sadece şunu düşünmeniz lazım. Evet, benim basmam çiğnemem için yeterli. Ortalama bir iki hafta içerisinde o da kayboluyor. Yeni gücünüze beyin de alışıyor. O sinyali vermeyi kesiyor. Orada rahatlıyorsunuz. Ya da gece plan. Ama gece planda şöyle bir handikapımız var. Gece diş sıkmıyor her zaman hastalarımız. Gün içerisinde de araba sürerken, sınavlarda, ders çalışırken ya da iş ortamında iş stresiyle kesinlikle öyle.
Fark etmiyorlar değil mi?
Mesela bazen şu olur hastamıza, ben derim ki diş sıkıyorsunuz. Hayır, sıkmıyorum. Ama sıkıyorsunuz, tüm bulgular var.
<laughs>
Hayır hocam, sıkmıyorum. O zaman derim tamam.
Kabul etmiyor. Gerçekten farkında değil.
Evet, hiç iddialaşmıyoruz. Siz bu hafta gidiyorsunuz, kendinizi değerlendiriyorsunuz. Ama ne zaman? Birine sinirliyken, çocuğunuza kızdığınız anlarda, yemeğini yemediği anda mesela sinirleniyorsunuz.
Tabii sinirleniriz. <laughs>
Ya da iş ortamında hoşunuza gitmeyen bir durumla karşılaştıysanız ya da trafikte kızdığınız bir anda, bu anlara bakın diyorum. Sonra ertesi hafta geliyor hastam ve şunu diyoruz. Ay hocam evet yapıyormuşum. Çünkü ağız yalan söylemez. Biz görüyoruz orada bu bulguları.
Söylemiyor. Evet, gerçekten söylemiyor. Siz zaten görür görmez de nokta atışı anlıyorsunuz yani. Peki diş sıkmanın net bir çözümü var mı?
Kesinlikle.
Yani bu botokslar ne kadar etkiliyor? Geçici bir süre mi etkiliyor?
Aslında geçici bir süre. Yani hepimizin de bildiği gibi botoksun belli bir süresi var. Etkili olduğu süre içerisinde mükemmel. 6 ay, 8 ay. Etkili olduğu süre içerisinde çok keyifli, çok güzel. Bazen şöyle deriz hastalarımıza.
Oraya da doğru noktaya yapılması da mühim yalnız Funda Hanım.
%100.
Evet.
Yanlış yapıldığında, çünkü maalesef bazen gülme kaybı olabiliyor. Gülme kası biraz önde. Bizim botoks yaptığımız maseterin biraz önünde. Önünde olduğu için eğer biz noktayı daha önde verirsek ya da hastada anatomik bir farklılık varsa bu sefer gülme kası etkilenip gülemiyorum. Ya da güldüğümde dudaklarım yeterince açılmıyor hissiyatı olabiliyor. Bununla da karşılaşıyoruz. Ama şöyle, onda tabii hani yetkin bir elde bu rahatlıkla çözüme ulaşıyor. Hani bu şekilde yapılabiliyor.
Evet. Önemli ama. Çok önemli.
Kesinlikle öyle, çok önemli.
Hı hı. Yüz felci olma durumu da geçici yüz felci yani.
O kadarını denk geleceğimizi düşünmüyorum ya. Hani doğru eyvahlar olsun.
Ben geldiğim için söylüyorum.
<laughs> Bunu da ben o zaman literatürüme ekliyorum.
<laughs> Ekleyin. Hı hı.
Backlink'ime ekliyorum ya.
Gördüm birinde de yani geçici bir süre olmuş ama herhalde yanlış noktaya yapılmaktan.
O bayağı bir alan dışı olmuş o zaman.
Alan dışı değil mi?
Yani alan içinde en sık karşılaştığımız gülme kaybı. O da şöyle, doğru noktaya doğru oranda bile verseniz maalesef anatomik farklılıklar sebebi bazen kas yerleşimi değişebiliyor.
Gülme kaybı.
Ya da hastamız sonrasında eve gittiğinde telefon özellikle burada çok önemli. Eğilip telefona çok bakmış olabiliyor. Biz botokstan sonra 6-8 saat yatmayı da engelleriz. Öne eğilip bir şey yapmayı da engelleriz. Özellikle bu telefon.
Telefona daldığımız zaman şöyle öne eğilip durma pozisyonu bile aşağı akmayı sağlar. Burada da gülme kasımız var mesela.
Evet.
Ona denk gelebiliyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama kalıcı bir çözüm var mı dersek orada yine aslında az önce konuştuğumuz konuya gitmemiz lazım. Biz plak verebiliyoruz. Biz botoks yapabiliyoruz ya da fizyoterapiste yönlendirebiliyoruz. Ondan destek alabiliyoruz hani sıkmayla ilgili. Ama bunların hepsi dediğim gibi %95 sıkma maalesef bruksizm dediğimiz beyinden gelen kaynaklarla ve stresle ilgilidir.
Stres.
İşte burada olayın köküne maalesef öyle.
Stres rahatsızlığı bu da işte. Hı hı.
Maalesef olayın köküne ulaştığımızda, onu çözdüğümüzde otomatik olarak buranın da rahatladığını görüyoruz. Ya bazen hasta geliyor, diyorum ki sen bu dönem ne yaşıyorsun? Senin bu dönem ne sıkıntın var? O kadar iyi anlıyoruz ki diyor zaten ya sınav oluyor ya iş stresi oluyor, iş değiştiriyor.
Bir şey oluyor.
Kesinlikle bir şey oluyor hayatında. Daimi çözüm bunun ana etkenini ortadan kaldırmak ama bunu yapamıyorsak da ya bu böyle ya ben diş sıkıyorum yapacak bir şey yok. Hayır, var. En azından o sıktığımız dişin bizim var olan buradaki 28 dişimize artık çok 32 değil 20'likler çıkmıyor. 28 dişimize zarar vermemesini sağlamak. Burayı da korumalıyız.
Evet, korumalıyız. Bence çok mühim. Gerçekten başlı başına da ciddi bir problem.
Aa, var. Onlar da sıkıyor.
Çocuklarla ilgili mesela çocuklar da sıkıyor değil mi farkında olmadan?
Sıkıyor, sıkıyor ve şey de yok.
Hızlıca böyle bir cümleyle onu da anlatabilirseniz programın sonuna geldik.
Tabii ki. Tabii ki. Yani şöyle, çok çocukları olan ebeveynlerimiz de bize diyor, benim çocuğum diş sıkıyor diye. Orada da bakın az önce dedik ya stres diye.
Stres.
Hemen ne diyoruz biliyor musun? Botoks yapamayız, plak veremeyiz. Yani ne yapacağız? Çocuğumuzu korumaya almamız lazım. Hemen aileye diyorum ki şöyle bir geriye dönün bakın. Bu ne zamandır var?
Ne oldu?
Ne oluyor? Ne var? Ama benim çocuğum çok mutlu diyor. Yine de diyorum lütfen bakın sizin kaçırdığınız, onu geren gün içerisinde bir şeyler olabilir. Yatmadan önce 15 dakika onunla vakit ayırma. Maalesef hep ebeveynlere yük veriyoruz. Burada anneye gidiyor, babaya gidiyor yük ama gerçekten yatmadan önce bir 15-20 dakika yatakta sakince sohbet, beraber vakit geçirme, onun sevdiği etkinliği birlikte yapma ya da kitap okuma. Çocuğu dinginleştirecek, sakinleştirecek herhangi bir şey yaptığımızda o uykuya daha rahat geçer ve uykuda sıkması rahatlar. Bakın biz bunu erkenden çözmüş oluruz.
Çok doğru. Evet, harikasınız gerçekten. Çocuklar için de bu konu hassas bir konu esasında.
Kesinlikle öyle.
Çok dikkat etmek gerekiyor. Çok güzel fikir verdiniz annelere ve anne adaylarına.
Çok teşekkürler.
Funda Hanım çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum sizi tekrar.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hanımlar beyler 8'de Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.